Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Lbank borsasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hepsi için yatırımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Burası Lbank borsasının ana sayfa ekranı. Kayıt olmadan önce sizlere arkadaşlar Lbank ile alakalı belli başlı bilgileri göstermek istiyorum. Öncelikle gelip buradan platformu daha rahat görebilmek ve öğrenebilmek adına dil şeklinde Türkçeyi seçtim ben. Aşağıya doğru indiğimizde Lbank'te arkadaşlar airdroplar olsun, launchpool'lar olsun ve yeni nesil coin'lerle alakalı ve aynı zamanda etkinliklerle alakalı bütün bilgileri arkadaşlar burada sizlere paylaşıyor. Gelip bunları da takip edebilirsiniz. Kayıt olmak için kayıt olmak kısmına tıklıyorsunuz. Ben açıklamaya bir tane link bırakacağım arkadaşlar. O benim referans bağlantım oluyor. Gelip arkadaşlar benim referans bağlantımda kayıt olursanız beni çok memnun edersiniz. Gelip e-posta veya telefon numaranızı girerek hesabınıza giriş yapabilir. Yani kayıt olup hesap oluşturabilirsiniz. Eğer arkadaşlar daha önce bir hesabı sahipseniz de gelip giriş yapmak kısmından gelip isterseniz Q R kodu taratarak isterseniz arkadaşlar bilgisiniz olarak da hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Buradan Apple kimliğinize ve Google hesabınıza arkadaşlar kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar hesabıma giriş yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hesabıma giriş yapmış oldum. Daha yeni bir üyelik oluşturdum ben arkadaşlar. Şimdi sizlerle en baştan her şeyi detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Buradan gelip varlıklar kısmına arkadaşlar bütün spot, vadeli işlemler, bütün cüzdanınızdaki varlıkları gelip öncelikle görüntüleyebilirsiniz. Bu arada yirmi dört saat çekim miktarı otuz bin dolarmış dostlarım. Bunun da bilgisini sizlere verin. Buradan gelip bütün varlıklarınızı görüntüleyebilir, yatırım ve çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen yatırma kısmına gelecek olursak burada arkadaşlar iki yüzden fazla itibari parayla, yani iki yüzden fazla seçenekle gelip bu Lbank borsasına para yatırabiliyorsunuz. Biz U S D'yi seçelim. Gelip arkadaşlar buradan T R yirmi ağını seçebilirsiniz. Burada B E P yirmi, R yirmi bütün ağlarla arkadaşlar ödeme yöntemi mevcut. Ben T R yirmiyi seçtim. Gelip arkadaşlar isterseniz buradaki Q R kodu arkadaşlar gelip telefon kameranıza yansıtarak da kolay bir şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Diğer türlü arkadaşlar sizlere anlatım bir şekilde göstermek istiyorum. Gelip arkadaşlar hangi kripto borsasını kullanırsa hepsinde mantık aynı. Kripto para çek kısmından gelip U S D T R yirmiyi seçiyorsunuz. Gelip buradaki adresi kopyalayıp sonrasında arkadaşlar miktarı kendi yatırmak istediğiniz miktarı girerek dostlarım işlemlerinizi gerçekleştirerek siz de gelip başarılı bir şekilde yatırma işleminizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Minimum yatırım miktarı sıfır nokta bir dolarmış arkadaşlar. Ve on ile otuz dakika arasında hesabınıza yansıtandan bahsediyor dostlarım. Çekme işleminde arkadaşlar gelip hangi ağdan kendi hesabınıza transfer yapmak istiyorsanız öncelikle gelip buradan gelip arkadaşlar güvenlik doğrulamasını yapmanız gerekiyor. Ondan sonra çekim işlemlerinizi de gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi gelip kripto kısmına gelecek olursak hemen piyasalar kısmına gelelim. Burada spot ve vadeli işlemler kısmına arkadaşlar iki tane kısma ayırmışlar.
Gelip burada sizin kendi yıldızınız favorilerinizi gelip görüntüleyebilir. Burada arkadaşlar U S D, M I M, Inno, B R C yirmi, Bitcoin, Ethereum gibi arkadaşlar gelip buradan kripto para çiftlerinde gelip görüntüleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi gelip bütün kripto paralarla yedi yüz elliden fazla kripto paralarla gelip işlem yapabilirsiniz. Mesela Bitcoin almak istiyorsunuz. Gelip buraya tıkladınız. Gelip buradan grafiği incelemek için de arkadaşlar bütün grafikteki bütün yardımcı aletler burada yer alıyor dostlarım. Gelip bunları da buradan kopyalayabilir ve arkadaşlar işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Almak için gelip buradan piyasa kısmını seçerek anlık arkadaşlar şu anki Bitcoin fiyatından mesela gelip ben bin dolarlık almak istiyorum. Al dediğimizde satın alabilir ve arkadaşlar satmak istediğimiz aynı şekilde piyasa fiyatından satabilirsiniz. Gelip burada limitli fiyatını koyarak da arkadaşlar gelip işlemleri satın alabilir. Gelip ayrıca buradan dediğim gibi arkadaşlar süreyi seçip size grafiği inceleyebiliyorsunuz ve buradan da arkadaşlar alım yapılan ve satın yapılan bütün işlemlerin gelip detaylarını buradan görüntüleyebilirsiniz. Mesela gelip burada ton kısmında mevcut dostlarım, gelip buradan tonun da arkadaşlar ton burada mevcutmuş. Gelip arkadaşlar ton kripto para biriminde gelip buradan alabilirsiniz. Daha önceki videomu izleyenler bilir arkadaşlar, BitCity projesini sizlerle incelemiştim. BitCity arkadaşlar mesela ilk başta LBank borsasında listelenmişti. LBank arkadaşlar gerçekten çoğu airdrop, çoğu ön satıştaki projeler arkadaşlar kendi borsasında listeliyor. Bu da gayet güzel bir olay dostlarım. Buradan alım satım yapabilir. Vadeli işlemler kısmına gelecek olursak da arkadaşlar dediğim gibi en başta size gösterdiğim gibi yüzden fazla kripto parada arkadaşlar yüz yirmi beş x'e kadar size yüz yirmi beş x'e kadar marjin işlemlerinizi gerçekleştirme olanı da sağlıyor dostlarım. Bu da gayet güzel. Şu an Bitcoin'de arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz x'e kadar kaldıraç açabiliyoruz. Gelip burada arkadaşlar piyasa kısmına girerek tutar olarak mesela gelip buradan U S D seçelim. Mesela yüz dolarlık giriyorsunuz ve iki yüz x olduğu için de arkadaşlar bu şekilde siz de gelip istediğiniz buradan marjin miktarını, kaldıraç miktarını alarak da vadeli işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. LBank borsası kullanımı kolay ve arkadaşlar benim sevdiğim borsalardan da bir tanesi. Copy trading kısmında arkadaşlar buradan gelip en yüksek yatırım getirisi olan kullanıcının da arkadaşlar gelip işlemlerinizi copy yapabilirsiniz. Yani onların işlemlerini kopyalayıp otomatik olarak siz de onların girdiği işlemleri otomatik olarak girmiş olursunuz. En yüksek karlı kısımları, takipçilerin kar oranlarını ve en yüksek yatırım getirisi olan arkadaşlar burada hepsinin en iyi traderları listelemişler. Siz de gelip buradan copy trading yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan sadece işlemlerini kopyalayarak dostlarım otomatik olarak siz de bu kullanıcıların girdikleri işlemlere girebilirsiniz. Buradan gelip copy trading işlemindeki detaylarınızı arkadaşlar toplam takip eden U S D miktarını ve net karınızı gelip buradan görüntüleyebilir ve tüm tüccarlar kısmında arkadaşlar gelip tüm kullanıcıları buradan görüntüleyebilirsiniz. Burada hepsinin P N L'leri zaten var dostlarım.
Launchpad kısmında var arkadaşlar. Gelip Lbank Launchpad kısmına katılabilir ve arkadaşlar sadece paranızı yatırarak orada belli bir süre kilitleyerek size gelip bu tokenleri kazanabilirsiniz dostlarım. Buradan gelip earn kısmını mevcutmuş. Paranızı stake ederek arkadaşlar ayrıca para kazanabilir ve gelip buradan arkadaşlar bütün earn kısımlarında arkadaşlar paranızı değerlendirebilirsiniz. Referans kısmına gelecek olursak dediğim gibi arkadaşlar size açıklamaya bir tane link bırakacağım. O benim referans bağlantım oluyor. Siz de kendi davet bağlantınız arkadaşınızı platforma kayıt ve üye ettiğinizde yüzde otuzluk bir komisyon oranı kazanabilirsiniz. Buradan davet panosu, komisyon geçmişi, davet kaydı, davetleri ve kural açıklama kısmına arkadaşlar gelip bütün detaylarıyla gelip bunları görüntüleyebilirsiniz. Ödül kısmına da bağlı kuruluş ve airdrop kısmına arkadaşlar airdroplara katılarak da size gelip bunlardan arkadaşlar hak sahibi olabilir ve kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Lbank borsasını inceledik. Lbank borsası dediğim gibi arkadaşlar birçok yeni kripto parayı kendi borsasına listelemesiyle, kullanımının kolay olmasıyla ve vadeli işlemlerde iki yüz x'e kadar kaldıraç sağlamasıyla arkadaşlar beni cezbeden bir borsa. Açıklamaya bırakacağım linkten de arkadaşlar gelip siz de Lbank borsasında kayıt olup hesap oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.